Evet, Warmhaus Şofben nasıl kullanılır? Bugün bunu anlatacağız. Ee, ekrana geçmeden önce altında iki tane vana var. Bunlar dik şekilde, şu şekilde karşıya bakacak. Şu an bu kapalı, onun için bu şekilde. Birazdan bunu açacağım ama karşıya bakacak dik bir şekilde olması lazım. Altındaki iki vananın. Bu, bu, bu da şöyle aşağıya, aşağıya doğru dik bir şekilde olması gerekiyor. Daha sonra cihazımızın fişini taktık veya sigortamızı taktık. Sigortayı açıyoruz ya da fişimizi takıyoruz. Cihazın başına geldikten sonra şurada açma kapama tuşu var. Cihaz büyük bir ihtimal açıktır ama göstereyim ben size. Şu cihaza bastığımız zaman, şöyle tuşa bastığımız zaman cihaz ne oldu? Kapandı. Sadece sağ sol altta bir standby tuşu var. Bu insanların aklını karıştırabiliyor. Onun için biz çok tavsiye etmiyoruz bunu. İşte cihazım çalışmıyor, bozuk falan deniliyor. Ama ben şöyle göstereyim. Bir saniye. Heh. Şu şekilde. Cihazı açmak için buradaki tuşa basıyoruz. Şöyle. Sağa sola dönüyor. Daha sonra elimizi bırakıyoruz. Cihazımız açıldı. Şurada artı eksi var. Burada derece ayarı var. Şu şekilde. Biz Adana'da olduğumuz için kırk iki kırk üç dereceyi tavsiye ediyoruz. Soğuk memleketler biraz daha yüksek kullanacaktır. Kış aylarında daha yüksek dereceleri tercih edebilirsiniz. kırk dört kırk beşe çıkartabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kal-, kalmış. otuz sekiz otuz dokuzda da kullanan var. Biz şimdilik cihazı kırka ay-, ayarladık. Daha sonra e, çeşmeyi açtığımız zaman, buradan çeşmeyi açtığımızda, şimdi şurayı kapatmıştık yani. Burayı açtım. Cihazım çeşmeden su aktı. Bakın çeşmeden su akıyor. Ekranı göstereyim. Ekranda çeşme sembolü yanıp sönüyor. Cihaz talep olduğunu anladı ve alev oluştu. Hemen solda çıkan gösterge işaretlerde cihazın alevlendiğini, ateşlediğini ve sıcaklığın yükseldiğini buradan da görebiliyorum. Buradan da alev olduğunu anlıyoruz. Çeşme sembolüm yanıp sönüyor. Ee, ne yapacağız? Çeşmeyi kapatacağız. Cihazım çal-, çalışmayacak. Geldim baktım. Cihazım çalışmıyor. Bir arıza olduğu zaman iki üç defa şu şekilde şöyle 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 resete basabiliriz. Ee, veya ya da uzun şu şekilde basıp sağa sola dönebilir. Bu şekilde reset yapılıyor. D üç D dört diye bir şey çıkabilir ekranda. O zaman fişi Çıkartacağız ya da sigortayı kapatacağız. Biraz bekleyip geri tak takacağız. Şofbenimizin kullanımı çok kolay. Bu on iki litre dakikalık bir şofben. Ee, şeyi yüksek, kapasitesi yüksek. Öteki markalara nazaran. Kapasite yüksek olduğu için suyun da yoğun güldür güldür akması lazım. Kolay gelsin.